Teşe işte ocak.
Ocak. Ha.
Anladın mı?
Bu senin için aslında Murat Hoca.
Ha?
Senin için aslında bu.
Göster ya. Yani. Bayağı bir şeyler koştu abi buna.
Süleyman her şey çalışıyor mu oğlum? Zemin ledleri yok. Müdürümüz geldi herhalde. Kurcalama gel bakalım şuraya. Ha çalışıyor mu?
Aa, ne güzel olmuş. Moto karavanı.
Hoş geldiniz. Ben telefonla çekeceğim zaten. Meslek lisesinde yapılmış Türkiye'nin ilk karavanı, motokaravanı.
Öyle mi?
Bir proje karavanıdır.
Evet.
Bir hayırseverin arabasını bize okulumuza döşemek üzere verip bütün malzemesini karşılayarak Mayıs ayında başlayıp Haziran'da bitirdiğimiz ve bir karavanda olması gereken TSE'den geçmiş.
Ne özellikler var?
Bunun 1+2 ruhsatı var. Seyahat ruhsatlı.
Ya bakalım.
Bakalım, ha bu kalkıyor herhalde.
O iniyor, yatak oluyor orası.
Ondan sonra orası da yatak olur.
Aynı zamanda tavla.
Ha.
Tavla. Ne?
Masa, yemek masası da oluyor, tavla da oluyor, değil mi?
Evet, mıknatıslı o.
Şurası da tuvalet banyosu herhalde.
Burayı açabiliriz.
Yer yok.
E, İsterse Bluetooth'la bilgi aktarılabiliyor anında cep telefonuyla.
Evet. Çok iyi.
Her yere mobil olarak götürülüyor.
Nereden aklınıza geldi böyle bir şey yapmak?
Efendim bizim okulumuzda enerjiyi götürmek, amfiyi, kolonları götürmek çok zahmetliydi.
Ha.
Dedik ki pratik bir şey olsun.
Evet.
Sonra baktık ki piyasada da var ama hepsi ağır, hantal ve pahalı ürünler. Yaklaşık muadili 60-70 bin lira.
Ha.
Biz bunu 20 bin lira civarında yaptık.
Evet, çok iyi.
Faydalı model olarak da başvurduk.
Tamam.
Dünyada da bir örneği yok.
Tamam. Şu anda her ikisi de gerçekten önemli ve ihtiyacımız olan konular. Umarım ticaretleşir ve daha iyi noktalara da gelir. Çok teşekkür ediyorum.
Eğitim piyasa şartlarından kopuk olmaması lazım.
Günün ihtiyaçları neyse onun eğitimini vermemiz lazım ve çocukların da öğreticilerin de ona yönelik çalışma yapması lazım. Her iki yapılan işte, projede piyasa şartlarında talep gören, ihtiyaç olan hususlar. Bundan dolayı bunu düşünen, uygulayan ve bu son şeklini veren bütün arkadaşlara teşekkür ediyorum ben.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.